Bir dileğin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi size bağlı. Enerjiyi doğru kullanırsanız sistem çalışır. Bunun için de enerji yasalarını kavramanız şart. Senin eşin benzerin yok. Sen değiş, değişince senin gibiler sana gelecek. Kimseyi değiştirmekle zaman kaybetme. Herkesin yolu başka. Sana haksızlık yapılmasına ne kadar izin verirsen bu enerji o kadar büyür, yeni haksızlıklar gelir. Tutmak ve sürekli biriktirmek yokluk bilincidir. Vermek, paylaşmak bereketini de enerjini de büyütür. Dışarıda olan bir şey yok. Onların hepsi senin yansıman. Senin korkuların neyse sana hizmet eden bilinçaltı onları yeniden sana sunacak. Pişmanlık hissedersen kaybetmeye de başlarsın. Olumsuz enerjiyi bırak. Bilinçaltın insanları ve olayları çeker veya hayatından gönderir. Birkaç enerji çalışması ile hemen değişim olmayacak. Devam etmelisin. Bunca yıldır yaptığın hatalar ve yanlış inançların birkaç haftada değişmez. Evren senin siparişinin büyük ya da küçük olması ile hiç ilgilenmez. Her komutu eşit algılar. Küçük bir demet çiçek de isteyebilirsin milyon dolarlarda. Her gün şükredeceğin şeyler bul. Şikayet etme. Şükret, daha çok dua et. İlk başta inanmasan da olumlama ve canlandırma yap. Uykudan önce, uyandığın anda tekrarla. Bir süre sonra inanacaksın. İnandığın için de gerçek olacak. Geçmişi andığın her an geçmişteki gibi olayları çağırıyorsun. Bilinçaltı tersten de anlıyor. Sen olumsuzu tekrar edince onu tekrar istiyorsun sanıyor. Her geçen gün dünyanın titreşimi farklılaşıyor. Bizler de bundan nasibimizi alıyoruz. Şuursuz eylemler bilinçaltı ile ilgilidir. Egonun görevi değişime engel olmaktır. Siz ne zaman değişime niyet etseniz gelir ve boş ver der. Sizi durdurmaya çalışır. Değişime engel olur. Ego bilincinizden bilinçaltınıza değişim akışınızı kesmek için elinden geleni yapar. Sizi tutar. Ama bunun da bir çaresi var. Alfa boyutu. Değişim bilinçaltımızda olacaksa bunu yapabilmek için uyku uyanıklık arasındaki alfa boyutu zamanı kollamalısınız. O esnada bilinçaltının kapısı ego tarafından korunmaz ve içeri sızmanız gayet kolay olur. Alfa boyutunda rahatça yeni kayıtlar yapılabilir.
Bilinçaltı, alfa boyutuna yaklaşırken evimizde T V açıkken kayıt yapıyor olabilir. Değişim, dönüşüm çalışmalarında sabır ve azim çok önemlidir. Bilinçaltına rağmen değişim kararını şimdi alın gitsin. Değişimi gerçekten isteyin. Kalıplarınızı yazarak belirleyin. Bilinçaltınız her şeyi görür, bilir. Bilinçaltı sandığımızdan daha çok ve daha hızlı kayıt yapar. Aşkınızla siz iki bilinçaltı olarak da iletişim halindesiniz. İkinizin bilinç dışı da irtibatta. Bilinç farkında olmadan bilinçaltı her an kayıtta olabilir. Saniyeler içinde bilincin yapabildiği kaydın bin katından fazlasını bilinçaltı yapabilir. Bilinçaltı bizi sezgi yolu ile uyarır. Aynı sorunları neden tekrar tekrar yaşıyorum diyorsanız, sebebi tamamen geçmişle alakalı. Geçmişteki o kök kayıtlara ulaşmadan da tam olarak şifası mümkün değil. Biz geçmişte bize yüklenen veya kendi yüklediğimiz kodlardan ibaretiz. Kimse size spiritüel bir göz ile bakarsanız kötülük yapmıyor. Onlar size aynalık ediyor. Size öğretiyor ve sizi güçlü kılıyor. Şifa bütün ile bir olmaktır. Ana kaynağa geçmektir. İstersek tüm evreni bedenimizde hissedebiliriz. Buna donanımlı olarak doğuyoruz ama sonra bunu unutuyoruz. İnsan çok büyük ve özel bir enerji olduğu için bilinçaltı aracılığı ile her şeyle, herkesle irtibatta olduğu için sandığından özel bir güce sahiptir. Uzak diye bir şey yok. Enerjiler dünyasında her şey eşit mesafede. Yaşadığın tüm dertler ödüldü. İnandığın konuyu mıknatıs gibi yaşamına çekebilirsin. Zihin ve kalp aynı enerjide olmalı. İşbirliği yapmalı. Başkaları adına da mutlu olamazsan kıtlık bilincin gelişir. Başkalarından kötü bahsedersen sana ruhsal olumsuz enerji çekilir. Her an bilgi al ve öğren. Boşa zaman geçirme. Gereksiz insanlar enerjini çalar. Ağır hasta olan iki kişiden biri ölür, diğeri yaşar. Ana kader planı elbette ki var ama inanç yasasına göre iyileşeceğine inanan yaşar, kurtulur. İstemek bazen yokluk bilincidir. Sadece istemeyin, inanın. Korkaklar her şeyi kadere yükler. Korkaklar hayal gücünü kullanmaz. Sen cesur ol ve risk al. Dilekler o zaman neden gerçek olmuyor?
Sen dilerken kalbin gerçekten buna inanıyor mu? Yoksa sadece isteme enerjisinde mi kalıyorsun? Dilek dilerken oldu bilmek önemlidir. Dünyanızı değiştirmek isterseniz işe bilinçaltınız, inançlarınız ile başlayın. Güçlü ve mıknatıs etkisini iyi bilen kişiler her zaman olumsuz konuşan ve düşünenlere kapalıdırlar. Onlara gülerler, geçip işlerine bakarlar.